Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. İzzi. İzzi yani sarf kitaplarından binadan sonra okuduğumuz sıra kitaplarından ikinci kitaptır. İsmi İzzi'dir. Tabi İzzi biz de okuyoruz ama aslında İzziyun'dur. Bu İzziyun bir ismi mensuptur. Nahv ilminde buna ismül mensup denilir. İsm mensup nedir? Yani bir şeyi bir yere ya da bir işte kabileye, köye nispet etmek demek. Yani ism mensup nispet etmek demek. Tabi bu ism mensup Arapçada tekli isimlerde eğer isim tekli ise sonuna şeddeli bir ya eklenir ve böylece ismi mensup olur. Mesela birisine biz Arapçada işte Bursalı desek diyeceğiz ki Bursaviyun, yani Bursa kelimenin sonunda şeddeli bir ya ekleyeceğiz ve o kişiye diyeceğiz ki Bursalıdır. Türkçe'de ise mesela l, lu, li ekleriyle bu yapılır. Mesela adam Bursalıdır, Vanlıdır, İstanbulludur. Arapçada işte dediğimiz gibi yani tekli isimse sadece sonuna şeddeli bir ya eklenir ve böylece o kişiyi nispet ettiğimiz yere nispet ederiz, dayandırırız. Ama eğer isim ikili ise buradaki gibi İzzi'nin aslı İzzuddin idi. Yani kitabın yazarının ismi İzzuddin Ezencani idi. Kitabı yazarken kitabı kendi ismine nispet etmek istemiş, dayandırmak istemiş. Yani İzzi'nin aslı İzzuddin idi. Ne zaman ki yazar, musannif istedi ki kitabı kendi ismine nispet etsin, kelimenin o din kelimesi ikinci kelimeyi hasfetti ve sonunda şeddeli bir ya getirdi, oldu İzziyun. İşte İzzi dediğimiz zaman İzzuddin Zencani'ye mensup olan bu kitap demektir. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allahu Teala'nın adıyla biz bu kitaba başlıyoruz. Aslında bismi aslı bir ismiydi. Orada hemze vardı. Normalde isim kelimesi Arapçada hemze ile başlar. O hemze orada hasfedilmiş. Çok kullanıldığı için dile hafif gelsin diye husivetil hemzetu li kisretil istimal deniliyor. Bismillahi diyoruz. Orada ismiyle Allah lafzı arasında mesela billahi denilmemiş, bismillahi denilmiş. Yeminle teberrük birbirine karışmasın diye. Mesela billahi olsa sanki Allah'a yemin ederim diye anlaşılır ama bismillahi dediğimiz zaman yani Allahu Teala'nın ismiyle teberrüklenerek bu kitaba başlıyoruz demek istiyoruz.
Zaten Allah kelimesi Allah'tan başka hiçbir mahlukata isim olarak verilmez. O Allah'a mahsus bir isimdir. O Allah ki Er-Rahmani Rahmandır. Yani rahmeti geneldir. Bu dünyada hem müminlere hem kafirlere de merhamet eder, onlara rızk verir. Er-Rahimi Rahim ise rahmeti ahirette hastır. Müminlere merhamet edecek, rahmet edecek, cennette ne koyacak? Rahmetiyle onlara muamele edecek. Ama kafirleri cehennemine atacak. İşte niye önce Rahman kelimesini getirdi sonra Rahim kelimesi? Çünkü Rahman, aslında Rahman da Rahim de ikisi de sıfat-ı müşebbehedirler. Ama Rahman'daki o harf, bir harf fazlalığından dolayı onu önce getirmiş. Çünkü kisretül mebna tedullu ala kisretül ma'na, yani harflerin çokluğu mananın çokluğuna delalet ettiği için Rahman'da daha mübalağa var. O yüzden Rahman Rahim'den önce getirilmiş. Ya da manaya baktığımız zaman Rahman'a Rahmanı dünya vel ahire denilir. Hem dünya hem ahiret rahmetçisi, rahmet edicisi. Ama Rahime Rahimul ahire denilir. O yüzden Rahman Rahim'den önce getirilmiştir. Bayağı bir nedenleri de var. İşte burada Musannif ne yapmış? İzzi'nin yazarı kitabına önce Bismillahirrahmanirrahim sonra Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye başlamış. Yani önce Besmele sonra Hamdele, yani hamdla başlamış. Bunun da birkaç sebebi var. Mesela bir tane sebebi Kur'an-ı Kerim'e benzesin diye. Kur'an-ı Kerim de Besmele ve hamdla başlıyor. Biz Fatiha'yı okurken Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye başlıyoruz. İkinci sebebi Efendimizin iki rivayetli bir hadisi var. Bir rivayetinde Efendimiz diyor ki şeref sahibi olan her ne iş olursa olsun eğer Allah'ın ismiyle başlanılmazsa bereketi eksiktir. Diğer rivayetinde, o aynı hadisin diğer rivayetinde ise Efendimiz diyor ki hangi hayırlı iş olursa olsun, şeref sahibi olan hangi iş olursa olsun eğer Allah'a hamd ile onunla başlanılmazsa onun bereketi eksiktir. Bir başka sebebi ise musannif deriz ki selef-i salihe uymuş. Yani geçmiş ulemalara uyarak kitabını önce besmele sonra hamdla başlamış. Çünkü önceki alimler hep öyle yaparlarmış. Yani kitaplarını önce besmele ile sonra hamdla başlarlarmış. Başka sebepler de var. İşte Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allahu Teala'nın adıyla biz bu kitaba başlıyoruz. Tabi bu Bismillah'daki ba ya üç mana verebiliriz. Eğer bay musahabe olsa Rahman ve Rahim olan Allahu Teala'nın isminin eşliğinde ben bu kitaba başlıyorum. Ben aciz bir kulum. Kendi başıma bunu başaramam. Manen Allahu Teala'nın ismini kendime arkadaş yapıyorum ve böylece bu yolu yürüyorum.
İkincisi istiane için, yardım için. Yani Rahman ve Rahim olan Allahu Teala'nın isminin yardımıyla ben bu kitaba başlıyorum. Yani ben aciz bir insanım, bunu itiraf ediyorum. Tek başıma bunu beceremem. O yüzden Allahu Teala'nın ismin zaten alimler diyor Allah'ın isminden istenen yardım zatından istenen yardımın ta kendisidir. Yani Allahu Teala'nın isminden, zatından yardım diliyorum ve böylece bu kitaba başlıyorum. Üçüncü manası ise ba mülabese içinse mülabese giysi demek. Yani Rahman ve Rahim olan Allahu Teala'nın bu ismini manevi bir giysi yapıp üzerime giyiyorum. Biliyorum ki bütün gafletlerimden beni koruyacak ve böylece bu kitabı sağlıklı bir şekilde, güzel bir şekilde bitirme nasip olacaktır. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdü ne kadar güzel övgü varsa, ne kadar yani kullu ferdi min efrad hamdi, ne kadar hamd çeşidi varsa lillahi Allah'a mahsustur. O Allah ki Rabbil alemin, alemlerin Rabbidir. Alem demek yani masivallah, Allah'ın dışındaki her şeye alem denilir. İşte alemlerin Rabbi olan, alemlerin yaratıcısı, terbiye edicisi, yoktan var edicisi olan Allahu Teala'ya olsun bütün güzel hamdler, güzel övgüler, güzel teşekkürler. Vessalatu Allahu Teala'nın rahmeti. Asıl salat Allah'tan rahmet manasındadır. Peygamberler yanında şefaat manasındadır. Müminler ve cinlerin yanında ise dua manasındadır. Melekler yanında istiğfar manasındadır. Artık burada biz Allah'tan istediğimiz için diyoruz ki Allah'ın rahmeti olsun. Vessalatu Allahu Teala'nın rahmeti. Vesselam Allahu Teala'nın tazimi, yüceliği. Ala seyyidina bizim padişahımız Efendimiz üzerine olsun. Ondan bellidir ki Muhammedin Muhammed'dir aleyhissalatü vesselam. Ve alihi bir de onun ali üzerine olsun. O alın haya idafesi teşrif içindir. Yani Efendimizin alı. Bir de al ismu cinstir. Onun lafzında bir müfredi yoktur. Ve alihi onun ali üzerine de olsun. Ecmain hepsinin üzerine olsun. Burada al genel tutulmuş. Anlıyoruz ki bu al kelimesinin altında hem Efendimiz ailesi giriyor, hem sahabeleri giriyor, hem de günümüze kadar bize kadar olan Efendimizin ümmeti de alta giriyor. O yüzden biz burada dua ederken yani ali üzerine olsun, aynı zamanda kendimize de dua etmiş oluyoruz. Allah-u Teala'nın rahmeti, tazimi Efendimiz üzerine olsun. Bir de o alihi ali üzerine olsun. Ecmain yani tamamen ecmain terkipte öğreneceğiz ileride. Yani ona tekid-i manevi diyoruz. Yani alin tamamına olsun. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain.